Merhaba, benim adım Taha Yüksekdağ. Seyhan Belediye Yaz Spor Okulları'nda eğitim görüyorum. Arkadaşlarımla birlikte çok eğleniyoruz. Hem de futbol eğitimi alıyoruz. Oya Başkanımıza ve hocalarımıza teşekkür ederim.
Ben Azat, burada eğitim alıyorum arkadaşlarımla ve ben çok mutluyum. Buradan Oya Tekin Başkanıma selamımı iletip ona çok teşekkür ediyorum.
Sıla, Seyhan Belediyesi Yaz Spor Okulları'nda voleybol kursuna geliyorum. Takımımı ve öğretmenimi çok seviyorum. Oya Başkan'a teşekkür ederim.
Tamam, dikkat et.
Gönder gitsin. Gönder gitsin. Çık bakayım. Çık.
Hareket. Harikasın Ali. Bravo Ali. Hı hı. Evet, bravo İdi. Tamam. Yeter mi?
Çok zeki lan.
Evet, sırayı bozma. Evet, bravo.
Sür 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 sür. Sür, sürdük, sürdük, sürdük. Döndük ayak içi, döndük, döndük, kafamızı kaldırdık, arkadaşımızı gördük, verdik pası. Aferin sana, koştuk arkaya.
Aferin, çok güzel. Evet. Ben görmüyorum lan.
Spor. Hadi. Ney? Sanki.
Çevirir gibi. Çok güzel. Devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et.